yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir yani Perşembe akşamı saat on dokuzdan başlayıp on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi sabah beşe kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
Daha içeri giremedi. Bir atarsak. Ha, altı beş. Mars. Haydi bakalım şimdi oğlum altı aldım. Haydi bakalım.
Evde canım sıkılıyor.
Trafikteydim kızım, trip yapma. İyi küs, ha yine küs. Tamam, muhatap olmayalım. Ben içeri arkadaşlarımın yanına gidiyorum o zaman. Sana da süre.
Efendim rahatınızı bozmak gibi olmasın ama yasak var. Yok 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 yok. Maske de yok sizde.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam?
Ali dur! Ali! Ali dur!